Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ambalajlama makinesinin elektrik ve pnömatik devresini çizeceğim. Öncelikle çift etkili bir silindir alalım. Bunun altına beş bölü ikilik bir valve. Daha net görünmesi için büyütelim. Ben bir de akış kısma valfi almak istiyorum. Akış kısma valfimizi de alalım. Şöyle bir döndürelim. Evet. Güzel. Bağlantılarımızı yapalım hemen. Şimdi üç ve beş numarayı gördüğünüz gibi kör tıpayla burada kapatıyorum. Bunu da sağına soluna bir eklemeler yapalım. Sol tarafa ön kumandalı diyelim. Evet. Bunu Shift tuşuyla üç tane daha kopyaladık. Toplam dört tane oldu. Pistonlarımıza gelelim. Kullanma düğmeleri diyelim. Buraya A bir yüz dedik. A altı sıfır dedik. Buraya da A iki yüz, A altı sıfır. Evet. Gelelim üçüncü pistona. A üç yüz, A sekiz sıfır. Evet dedik de ikinci pistonu, pardon, burası A yedi olacaktı. Evet. Aynen. Gelelim dördüncü pistonumuza. A dört yüz, A dokuz sıfır. Evet, pistonlarımız da tamam. Şimdi valflerimizin uçlarına isim verelim. Buraya Y bir diyelim. Buraya Y iki. Buraya Y üç. Buraya Y dört. Buraya Y beş diyelim. Evet. Buraya Y altı. Y yedi. Buraya da Y sekiz dedik. Evet. Ve neremiz boş kaldı? Evet. Burada bir numaralımız boş kaldı. Bir numarayı valflerimize bağlıyoruz. Daha doğrusu valfimize bağlıyoruz.
Ve burada devremiz evet bitmiş oluyor. Şimdi evet diğerki bölümde elektrik devresini yapacağız. İlk başta bakalım çalışıyor mu? Ama ilk başta şunları bir derecelendirelim. Bunu elli diyelim. Bunu kırk beş diyelim. Bunu da elli diyelim. Ve bunu da kırk beş diyelim yine. Bakalım çalışıyor mu devrelerimiz. Evet, gitti. Bir daha bastık. Gitti. Evet. Hepsi çalışıyor. Evet, birinci kısmımız bitmiştir, pnömatik kısmı.